Siverek Belediyesi, Siverek Kaymakamlığı ile Mardin Artuklu Üniversitesi işbirliğiyle altı yedi sekiz Mayıs'ta Uluslararası Siverek Sempozyumu düzenlenmişti. Uluslararası Siverek Sempozyumunda katkı ve çalışmalarından dolayı Edessa T V Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya'ya, Ayşe Çakmak ve Siverek Kaymakamı Aziz Gölbaşı adına plaket ve teşekkür belgesini Siverek Belediyesi Basın Müdürü Şükrü Dolaş takdim etti. Şükrü Dalaş, Rıdvan Ortakaya'ya sempozyuma katkı ve çalışmalarından dolayı teşekkür ederek çalışmalarında başarılar diledi. Edessa T V Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya ise kendisine takdim edilen plaket ve teşekkür belgesinden dolayı Siverek Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'a ve Siverek Kaymakamı Aziz Gölbaşı'na teşekkür ederek bu tür çalışmaların destek ve takipçisi olacaklarını belirtti.